Arkadaşlar merhaba. Bugün ünitemize dokuzuncu sınıfın son konusu olan elektrostatikle devam edeceğiz. Elektrostatik adı üzerinde durgun elektrik demek. Elektrostatik, durgun elektrik. Yüklerin hareketi arkadaşlar, elektronların hareketi tabii ki. Bak adı üstünde elektrostatik, elektronların hareketi. Unutmayın, bir yüklü ve nötr bir cisimde artı yükler hareket etmez. Yani bizim protonlar hareket etmez. Hareket eden elektronlardır arkadaşlar. O zaman aynı yükler birbirini iter. Artı ve artı burada gördüğünüz gibi birbirini itiyor. Eksi ve eksi de birbirini iter arkadaşlar. Aynı yükler birbirini iter. Zıt yükler birbirini çeker. Eksi ve artı da olabilir. O zaman eksi yüklü cisimle, artı yüklü cisimle, bir de nötr bir cisimle ona bakalım. Şimdi burada eksi eksi, artı artı, eksi olsun. Artı artı, eksi eksi, artı olsun. Artı eksi, artı eksi olsun. Gördüğünüz gibi burada eksi yük fazlalığı var. O zaman bu eksi yüklü bir cisim. Burada üç tane artı yük var. O zaman bu cisim artı yüklü bir cisim. Burada artılar ve eksiler dengede arkadaşlar. Nötr cisim yüksüz demek değil. Sanki öğrenciler böyle yüksüz gibi algılıyorsunuz. Öyle değil. Nötr bir cisim artı ve eksilerin dengede olduğu cisimlerdir. Evet, geldim. Elektriklenme çeşitlerine baktığımızda elektriklenme çeşitleri bir sürtünme ile elektriklenme, iki dokunma ile elektriklenme, üç etki ile elektriklenme. Şurada e, ebonit değil, kumaşlar kalsın, çubukları değiştirelim. Çubuklar çünkü ters olmuş arkadaşlar. Ebonit yüne sürtülüyor. Bu yün kumaş. Ee, burada da cam çubuk ipeğe sürtülüyor. İpeğe sürtülüyor. Bu cam çubuk olacak arkadaşlar. Evet, sürtünme ile elektriklenmede de iki senaryo var. Dokunma ile elektriklenmede de iki senaryo var. Etki ile elektriklenme, yani üçüncü elektriklenmede de iki tane senaryom var. Sürtünme ile elektriklenmenin anahtar sözcüğü sürtülürse, iki cisim birbirine sürtülüyor. Dokunma ile elektriklenmede dokundurulursa anahtar sözcüğünüz dokundurulursa, etki ile elektriklenmede ise yaklaştırılırsa olacak. Anahtar sözcüğüm yaklaştırılırsa. Evet, mesela X cismi olsun, Y cismi, A cismi, B cismi, T, L, K, M olsun. Uydurdum. Evet, şimdi tek tek bakalım. Üçünü tek bir yerde anlatıyorum arkadaşlar. Bakın, Burada sürtünme ile elektriklenmenin amacı zıt yükle yüklemek. Yani başlangıçta nötr olan iki cismin sürtünerek zıt yükle yüklenmesidir. Sonuçta zıt yükle zıt ve eşit miktarda yükle yükleniyor. Şimdi sürtünme ile elektriklenmede elektriklenme çeşitlerinde artılar hareket etmiyor dedik. Orada sürtülüyor. Ta ortaokuldan beri bunu görüyorsunuz. Ne yaptınız orada? Ee, plastik bir kalemle ya da tarakla böyle saçınıza dokundunuz, plastik tarakla sürttük sürttük. Ne yaptık? Kağıt parçacıklarını çekti. Bu sürtünme ile elektriklenmeyi yaptık. Ama ben size şöyle söyleyeceğim. Ebonitin, ebonit yüne sürtülüyor. Hani böyle kazağımızı çıkarırken duyduğumuz çıtırtı sesleri yine bu elektriklenme çeşitlerine bir örnek. Bakın arkadaşlar, burada ebonitin E'sinden ebonit çubuk eksiyle yüklenir. Yün kumaş artıyla yüklenir. Ebonit yün. Yün kumaş artıyla yüklenir. Yani buradaki yük miktarları da değişik. Şöyle, evet, ben bunu bu şekilde veriyorum. Ebonitin E'sinden eksiyle yüklenir. Yün kumaş da artıyla yüklenir. Cam çubuk camın şurasındaki A'dan artıyla yüklenir. İpek kumaş da eksiyle yüklenir. O zaman neymiş sürtünme ile elektriklenme? Başlangıçta nötr olan iki cismin sürtünme sonucu zıt yükle, zıt ve eşit miktarda yükle. Test sorularında yargı bir, yargı iki, yargı üç hangileri doğru olur, kesinlikle doğrudur gibi sorularda çok fazla çıkıyor. Yük miktarları eşit olacak arkadaşlar. Ebonit yüne sürtülüyor, cam ipeğe sürtülüyor. Başka bir senaryo yok. Dokunma ile elektriklenmede böyle hatta günlük hayatta da örnekler verilir. Bir insan girer bir odaya. Ay senden çok pozitif elektrik aldım. Çok pozitifsin. Ee, ay ya da o geldi çok negatif oldu ortam denir. Dokunma ile elektriklenmede anahtar sözcüğüm dokundurulursa X Y'ye dokundurulduğunda aynı yükle yüklenir. Bak, sürtünme ile elektriklenmede zıt ve eşit miktarda yükleniyordu. Dokunma ile elektriklenmede ise aynı miktar, e, aynı yükle yüklenir. Yani X cismi Y cismine dokundurulursa Y cismi de sonuçta artı olur. Peki A cismi B cismine dokundurulursa B cismi de sonuçta eksi olur. Etki ile elektriklenmenin anahtar sözcüğünde burada da yine iki senaryom var. Yaklaştırılırsa, arkadaşlar nötr cismi söyledik. Neydi nötr cisim? Artı ve eksilerin dengede olduğu. O zaman zıt yükler de birbirini çekeceğinden bu kendisine yakın tarafa doğru dokundurma yok. Dikkat et, temas yok.
Bunlar eksileri kendine doğru çeker, artılar da sağ tarafa gider. Yani L cisminin sol tarafı eksi, sağ tarafı artı ile yüklenmiş olur. Artıları kendine çekmiyor, eksileri sağ tarafa doğru ittiğinden artılar burada kalıyor. Cismin sol tarafı artıyla, sağ tarafı eksiyle elektriklenmiş olur. Evet, elektriklenme çeşitleri bu şekilde. Dokunma ile elektriklenmeye bir parantez açmak istiyorum. Dokunma ile elektriklenmede kürelerde yük paylaşımını yapalım arkadaşlar. Dokunma ile elektriklenmenin mantığı, amacı neydi? Aynı yükle yüklemekti. Ben biliyorum bu cisimler aynı yükle yüklenir. Şimdi bakalım, küreler dokundurulup ayrıldıktan sonra yarı, e, yükleri, yükleri yarı çaplarıyla orantılı olarak paylaşırlar. Peki bakalım yüklerden kastım ne? Mesela başlangıçta eksi on beş Q bunun yükü olsun. Ee, eksi yirmi, yirmi Q vermeyeyim, tam sonuç çıksın. Eksi yirmi beş Q da bunun yükü olsun. Eksi yirmi beş Q bunun yükü olsun. Arkadaşlar toplam yük bölü toplam yarıçap yapıyorsun. Ve birim yük başına düşen yük miktarını buluyorsun. Toplam yarıçap. Toplam yüküm eksi kırk Q. Toplam yarıçapım R, R daha iki R oluyor. O zaman bunlar aynı yükle yüklenecekler. Neden? Özdeş, ikiz kardeşler. Eksi yirmi Q, eksi yirmi Q. Yani Ali'nin on beş lirası var, Veli'nin yirmi beş lirası var. E bunlar ortak paylaşacaklar eşit miktarda. Neden? İkiz oldukları için. yirmi lira ona, yirmi lira ona gidecek gibi de düşünebilirsiniz. Böyle. Mesela burası Mehtap olsun, burası Elif olsun. Bakalım Elif'in yarıçapı daha büyük ya da Elif yaşça daha büyük. Bakalım şimdi Elif'in yükü eksi otuz Q olsun. Mehtap'ın yükü de eksi otuz Q olsun. Evet, böyle daha güzel oldu. İkisinin yük miktarı eşit. Dokundurulup ayrıldıktan sonra yük miktarları nedir? Büyük olana, yani Elif daha büyük, büyük olan daha fazla para alır ve yarıçapıyla orantılı. Ne yapıyormuşum? Toplam yükü toplam yarıçapa bölüyorum. Hemen böleyim. Toplam yük eksi altmış Q. Toplam yarıçap üç R. O zaman bulduğum eksi yirmi Q arkadaşlar birim yük başına düşen, yani R'ye düşen, yani Mehtap'a düşen eksi yirmi Q. Bunu bir güzel iki ile çarptığımda eksi kırk Q olur ve kürelerde yük paylaşımında yük korunur arkadaşlar. Yük korunumu nedir? Ee, Dokunmadan önceki yük miktarı eşittir dokunduktan sonraki yük miktarı. Yani başlangıçta altmış lira vardı. Burada da altmış lira oldu. Başlangıçta kırk lira vardı. Eksi kırk Q'luk yük vardı. Burada da yine eksi kırk Q'luk yük var. Yarıçapı büyük olan daha fazla para alır. Yarıçapı büyük olan daha fazla yük alır. Hadi birkaç tane daha örnek yapayım. Mesela bir tane de artılı yapalım. Artı on beş Q eksi beş Q olsun. Topladım. Toplam yük artı on Q. Bak toplam yük artı on Q. Hemen onu bir güzel toplam yarıçapa bölmemiz gerekir. on Q'yu iki R'ye bölersek artı on Q bölü iki R artı beş Q olur. Yani bunun yükü dokundurulup ayrıldıktan sonra artı beş Q, bununki de artı beş Q olur. Geldim buraya. Artı yirmi Q olsun bunun yükü. Bunun yükü de artı on Q olsun bu sefer. yirmi, on daha toplam yük otuz Q, toplam yarıçap üç R. O zaman böldüm. Ha, artı on Q, yani tam tersiymiş. Artı on Q burası, iki ile çarpıyorum. Artı yirmi Q burası oluyor. Yani dokunma ile elektriklenmede kürelerde yük paylaşımı bu şekilde olur. Özel bir cisim var arkadaşlar. Nötr, içi boş, iletken küre. Bu nötr cisimler içlerinde yük barındırmayan cisimlerdir. Yani bu iletken küre, bu nötr iletken küre özel cisim içinde yük barındırmaz arkadaşlar. Yük barındırmaz. Peki ne oluyor içinde yük barındırmazsa? Artı yüklü bir cisim içten dokundurulursa ne olur? Burada dokundurulsun. Dokundurulursa ne olur? Dokundurulursa. Burada şunu birazcık daha aşağıda çizelim. Bu yaklaştırılırsa olsun. Yaklaştırılıyor. Burada dokundurma yok. Yaklaştırılırsa. Yine şurayı birazcık daha öyle çizeyim. Şöyle şuradan. Birinde dokunduruluyor bu sefer. Eksi yüklü bir cisim. Ha, şurada birazcık daha şöyle aşağıda çizdim. Burada yaklaştırılırsa arkadaşlar. İkinci çizdiklerim yaklaştırılırsa ne olur? Burada da eksi yüklü bir cisim içten dokundurulursa ne olur? Bakalım. İçlerinde yük barındırmıyor. Bu kural arkadaşlar. O halde kuralı yazıyorum. Dokundurulan cisim nötr olur. Yani bu X, bu Y olsun. Bu X, bu Y olsun. Bu X, bu Y silindiri olsun. Bu X cismi, bu Y. X cismi içten dokundurulduğunda nötr olur burada. Nötr. E hocam yükleri nereye gidecek? E siz aynı yükle yüklenir demiştiniz. İşte yükler bu kürenin Dış yüzeyinde toplanır. Yani Y'nin dışı artı ile yüklenir, Y'nin içi nötr olur. Benzer durumda eksiği de yapalım. O zaman X cismi içten dokunduruldu. İçten dokundurulduğu zaman X cismi nötr olur. Y'nin içi ne oluyordu? Nötr oluyordu. Eksiler nereye gidecek? Tabii ki dış yüzeye doğru gidecek. O zaman Y'nin dışı nötr olacak çocuklar. Y'nin dışı nötr olacak. Peki yaklaştırılırsa ne olur? Buralar eksi, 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 eksi olur. Yaklaştırılırsa artı yüklü bir cisim, artı yükleri dışı. Hani içlerinde yük barındırmıyordu? Dokundurulduğu zaman içlerinde yük barındırmıyor. Ama etkiyle elektriklenmede o etki ortadan kalktığında yine içi nötr kalmaya devam edecek arkadaşlar. O zaman şöyle oluyor. X cismi artı kalır. Y'nin içi eksi, Y'nin dışı artı. Bu eksi yaklaştırılırsa içeride eksi, artılar kalıyor, dışarısı eksi oluyor etkiyle elektriklenmede. O zaman X cismi eksi, Y'nin içi artı, Y'nin dışı bu sefer eksi oluyor. Gördüğünüz gibi bu özel cisim karşınıza bazen şöyle de çıkar şekil olarak. Hemen bunu tanı. Yani bu şekilde verdiği gibi bazen şu şekilde de verebilir. Şuraya çizeyim. Şöyle böyle fanus gibi de verebilir. Şöyle içten yaklaştırıp dokundurabilirsin. Bu özel cismi tanıyacaksınız arkadaşlar sorularda. Geldim elektroskop çeşitlerine. Elektroskop bir cismin yüklü olup olmadığını, yüklü ise hangi yükle yüklü olduğunu anlamamıza yarayan cihaza denir. Burada elektroskopun bir topuzu ve yaprakları var. Ee, ben tabii böyle çizdim. Topuz ve yapraklar var. Artı yüklü bir cisim topuzuna dokundurulursa, eksi yüklü bir cisim bizim topuza dokundurulursa, ilk kısımlarda dokundurulmayı inceleyelim. Dokundurulursa, artı yüklü bir cisim topuza yaklaştırılırsa, eksi yüklü bir cisim yaklaştırılırsa ne olur? Tabii elektroskoplarımız başlangıçta nötr arkadaşlar. Buraya da bu kısma da dikkat edelim. Evet, şimdi bakıyorum. Topuza dokundurulduğunda artı artı aynı yükle yüklendiğinden ya aynı yükler birbirini iteceğinden yapraklar açılır arkadaşlar. Yani elektroskobu da bir güzel gelip aynı yükle yüklersiniz. Eksi yüklü dokundurduğunuzda elektroskop eksiyle yüklenir. Yine aynı yükle yüklendiğinden, yine aynı yükler birbirini iteceğinden yapraklarda açılma söz konusu olur. Artı yüklü bir cisim Topuz yakın olduğu için topuzda eksi ile yüklenir bizim topuzumuz. Burası artı ile yüklenir. O zaman yine aynı cins yükle yüklendiği için yapraklarda yine açılma gözlemlenir arkadaşlar. Eksi yüklü bir cisim, o zaman topuz yine yakın, yapraklar yine eksi, yine aynı yükle yüklendiği için yapraklarda açılma meydana gelir. Evet, elektroskopun senaryolarıyla devam ediyorum. E hocam hep yapraklar açılıyor mu? Bakalım burada neler oluyor? Şimdi elektroskop ve cisim aynı yüklüyse elimden geldiği kadar size bütün senaryoları yaptım. Elektroskop ve cisim aynı yükle yüklüyse, aynı yüklü ise neler olur? bir, iki, üç senaryo olur. Elektroskop, e, cismin yükü elektroskoptan büyük olabilir. Bak, cismin yükü, cismin yükü elektroskoptan büyük, cismin yükü e, elektroskoptan küçük olabilir. Cismin yükü eşit olabilir. Burada da cismin yükü eşit olabilir elektroskopa, cismin yükü elektroskoptan e, küçük olabilir. Cismin yükü elektroskoptan büyük olabilir. Zaten sol tarafı anladığınızda bak bu artı ile yüklü, elektroskop da artı ile yüklü. Bunlar artı, belki çok net gözükmüyor. Bu da eksi, bu da eksi. Tabii ki yük miktarlarına bağlı. Şimdi daha fazla yüklü ise sen ortama daha fazla bir yüklü bir cisim geçildiğinde yapraklar biraz daha açılır arkadaşlar. Burada yapraklar biraz daha açılır. Sen daha güçlendiriyorsun olayı. Keza yine burada da öyle. Gene cismin yükü, elek yani şu dokundurduğu e, çubuğun yükü elektroskoptan büyük ise. Şimdi elektroskopun yükü yani cismin yükü küçük olduğunda yapraklarda çocuklar biraz kapanma gözlenir. Tamamen kapanmaz. Yapraklar biraz kapanır. Burada da aynı şekilde yapraklar biraz kapanır. Al bak sana bir tane kapanma. O zaman aynı yükle yüklüyse üç şey de olabilir. Burada hiçbir şey olmaz arkadaşlar dokundurduğunuzda. Çünkü yük miktarları eşit. Hiçbir şey gözlenmez. Ne yazalım? Hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz. Yük miktarları eşitse. Eşit, alışveriş falan yok. Yapraklarda açılma ya da kapanma hiçbir şey gözlenmiyor. Peki bakalım. Elektroskopla cisim aynı yüklü ise senaryoları yaptık. Elektroskopla cisim zıt yüklüyse ne olacak? Burada da elektroskopla cismin zıt yüklü olduğundaki senaryolarım var. Gene burada yük miktarlarına bağlı. Elektroskop ve cisim Zıt yükle yüklü. Zıt yüklü ise ne olacak? Bak bu artı bu eksi, bu eksi bu artı, bu eksi bu artı, bu eksi bu artı, bu artı bu eksi, bu artı bu eksi. E o zaman cismin yükü e, elektroskoptan küçük olabilir. Cismin yükü eşit olabilir. Cismin yükü büyük olabilir. Üç senaryo var. Cismin yükü küçük olabilir. Cismin yükü eşit olabilir. Cismin yükü büyük olabilir. Evet. E, küçükse yani elektroskoptan küçükse tabii ki arkadaşlar zıt yüklü ise yapraklarda genelde kapanma gözlenir. Tamam mı? Yapraklarda kapanma gözlenir. Eğer yük miktarları eşitse burada tamamen kapanır. Tamamen kapanır. Tamam, tamamen kapamaya gücü yeter. Eğer cismin yükü elektroskoptan küçükse tamamen kapamaya gücü yetmiyor. Yapraklar biraz kapanıyor. Şöyle birazcık kapanır. Şurada birazcık. Burada tamamen kapandı. Burada tamamen kapandı. Burada büyük ise yapraklar önce kapanır. Önce kapanır. Gücü yetiyor. Sonra tekrar açılır. Sonra açılır. Dokunmaya devam ettiğinde. Bunu şöyle bir mantıkla anlatayım. Mesela diyor ki beş lira istiyorum diyor yapraklarımı kapamam için. O zaman benim üç, üç tane yüküm var diyor. İyi tamam o zaman birazını kapa diyor. Burada diyor ki beş lira istiyorum diyor. Tamam benim beş liram var diyor. O zaman tamam al hepsini kapa diyor. Burada beş lira istiyor. Bunun altı lirası var. beş lirasıyla tamamen kapatıyor. O kalan bir lirayla da aynı yükle yüklediği için sonra açılmasına neden oluyor. Bunlara dikkat edin arkadaşlar. Elektroskopta karşınıza çıkacak tüm senaryoları söyledik. Bir de topraklamaya bakalım. Topraklamanın amacı nötrleştirmektir. Topraklanan tarafı nötrleştirmektir. Şimdi bu X cismi, bu Y cismi, bu A cismi, bu B cismi. X Y'ye yaklaştırılıyor. A da B'ye. Ne oluyordu? Eksi eksi eksi. Bu sağ taraf artı ile yükleniyordu etkiyle elektriklenmeden. Artılar burada kalıyordu. Eksiler bu tarafa itiliyordu. Dolayısıyla böyle oluyordu. Şimdi ne dedik? Topraklanan taraf nötr olur. O zaman nötr olacak. İyi de hocam artılar hareket etmiyor. Nasıl nötr olacak? O zaman topraktan elektronlar gelir. Çünkü biliyorsun elektronlar gelir ve o sağ tarafı yok eder. Yani bu taraf artık nötr oluyor. Sonuçta topraklandıktan sonra Y cismi eksiyle yüklenmiş oluyor. Burada topraktan elektron gelmesine gerek yok. Elektronlar hareket edebildiği için toprağa elektronlar gidiyor arkadaşlar.
Toprağa elektronlar gider ve bir güzel şu sağ taraf nötr olur ve B cismi de sonuçta artı ile yüklenmiş olur. O halde topraklamanın amacı nötrleştirmektir. Bakın özel cisim, bunu tanıyın arkadaşlar. Geldim K cismi küreye içten dokundurulduğunda M'nin son yükü ne olur? Şimdi K cismi içten dokundurulduğunda K ne oluyordu? Nötr oluyordu. O zaman eksi yüklerini dışarı doğru verecekti. E, M de dıştan dokunduruluyor bu küreye. Çünkü iletken telle bağlanmış. Şimdi burada bir temas söz konusu. Dokunduruluyor. İçten dokundurulduğunda, bu dokundurulduğunda. Evet, burada o zaman M cismi de sonuç itibariyle eksiyle yüklenmiş olur arkadaşlar. Evet, çok temel sorular bunlar. Geldim bakalım ne oluyor. Yarıçapı üç R ve yükü eksi beş Q olan K küresine R yarıçaplı otuz üç Q yüklü L küresi dokunduruluyor. Evet, bir dokunduralım bakalım. Ne yapıyorduk? Toplam yük bölü toplam yarıçap otuz üç, otuz iki, otuz bir, otuz, yirmi sekiz. Toplam yük bölü toplam yarıçap yapacağım. Toplam yük, toplam yarıçap. O zaman toplam yük artı yirmi sekiz Q, toplam yarıçap dört R, o zaman artı yedi Q eder. O buranın yükü. yedi Q buldum. Burası artı yedi Q. Hemen üç ile çarpıyorum. Artı yirmi bir Q ediyor. Ee, L küresi dokunduruluyor. Tamam. Daha sonra L küresi, yani bu artık artı yedi Q'luk yüküyle yükü eksi altı Q olan elektroskopun topuzuna dokunduruluyor. O zaman e, dokundurulan cisim artı yedi, burası eksi altı Q. Elektroskopun yapraklarının iç, yük e, hareketi için ne söylenir? Cismin yükü elektroskoptan büyük ve zıt yüklü. Ne oluyordu? Cismin yükü büyük olduğunda altı lira istiyor yaprakları kapamaya. Benim yedi liram var. Daha güçlüyüm. O halde altı liramı harcıyorum. Yapraklar önce tamamen kapanıyor. Sonra benim hala bir liram var. Ondan sonra da aynı yükle yükleyip yaprakların açılmasını sağlıyorum. Yapraklar önce kapanır, sonra açılır arkadaşlar. Demin anlattığım elektroskopla alakalı oluyor. Özet. Özetle ne gördük?
Özetle dokunma ile elektriklenme ne gördük? Sürtünme ile elektriklenme, etki ile elektriklenme, dokunma ile elektriklenme. Sürtünmede cam ipeğe sürtünüyordu. Ee, yün ebonite sürtülüyordu. Ebonitin E'sinden cam bu artı ile yükleniyor, bu eksi. O zaman yün artı ile yükleniyor, ipek eksiyle. Etkiyle elektriklenmede yaklaştırma vardı. Topraklamanın amacı nötrleştirmekti. Evet arkadaşlar, bir sonraki videomuzda elektrostatikle devam edeceğiz. Soru çözüm videoları da gelecek. Bunlarla ilgili kamplar yapacağız. Daha fazla sorular çözeceğiz. Ee, videoları beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.